Yılın ilk yarısında en çok kazandıran iki emtia. Peki piyasalarda son durum ne? Yıl sonu tahminleri neler? Muhabirimiz Yunus Emre Demirkaya, para piyasaları uzmanı İslam Memiş'e sordu.
Evet, piyasalar oldukça gergin ve hareketliydi. Özellikle Orta Doğu'daki savaş para politikalarını birçok yönden etkiledi. Ama yine de yılın ilk 6 ayında en çok kazandıran altın ve döviz oldu. Şimdi bir yayın konuğum var. İslam Memiş, para politikaları uzmanı. Onunla bu konuyu görüşeceğiz. Yayınımıza hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. İslam Bey, özellikle altın ve dövizde euro yılın ilk 6 ayında büyük bir atılım gerçekleştirdi. Yine vatandaşın yüzünü güldürdü aslında. En çok kazandıran iki emtiadan bir tanesiydi. Hem altın hem de döviz gidişat nasıl olur? Nasıl görüyorsunuz?
Yılın ilk yarısında jeopolitik gerilimler, ticaret savaşları, küresel ekonomiye dair yaşanan belirsizliklerle birlikte altın yılın 4,5 ayında, ilk 4,5 ayında yıllık getirisini erken verdi. Ons altın tarafında 3500 dolar, gram altın tarafında 4447 lira seviyesini gördük. Ateşkes haberiyle birlikte piyasalarda bir normalleşme var ve altın fiyatları da gerilemeye devam ediyor. Yeni haftaya altın fiyatları hem ons bazında hem gram bazında düşüşle başladı. Yılın ilk yarısına baktığımız zaman yine en çok kazandıran altın oldu. Son 22 ve 23 yıla baktığımız zaman altın o birinci elden bırakmadı. Yine 2025 yılında yatırımcısının yüzünü güldürdü. Yine birinci sırada altın var ama ikinci sırada euro var. Euro özellikle pariteden dolayı doların zayıflaması euro dolar paritesini 1.18 seviyesine kadar yükseltti. Euro ikinci sırayı aldı. Mevduatlar getirdi. Dolar yine en az kazandıran oldu. Borsa kazandırmadı. Borsada son 2 haftadır yukarı yönlü hareketler var ama genel itibariyle değerli emtia grubunda altının biraz daha başı çektiğini gözlemliyoruz. Yılın ikinci yarısına baktığımız zaman beklentimiz şu yönde. Yine gram altın yıllık getirisini verdiği için artık sıra gümüşe geldi. Yılın ikinci yarısında sıra gümüşte. Beklentimiz o yönde. Yine euro tarafında yılın ikinci yarısında yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor. Kısa vadeli kar satışları zaman zaman gelebilir euro dolar paritesinde. 1.18 seviyesinin üzerini gördük ama muhtemelen 1.16.50 seviyesine kadar tekrar sarkar. Ama yıl sonuna kadar 1.20 seviyesinin üzerini görebiliriz euro tarafında. Ons altın şu anda 3309 dolar seviyesinde uluslararası piyasalarda, 3280 dolar destek seviyesi, 3350 direnç seviyesi. Bu bant aralığını takip edeceğiz. Bu hafta küresel piyasalarda önemli bir haber akışı yok. Yani sadece FED tutanakları yayınlanacak. Diğer yandan Amerikan Başkanı Donald Trump'ın yine tarifelerle ilgili ülkelere mektupları var. Bu tarafı yakından takip etmeye devam ediyoruz ama altın fiyatları artık Temmuz ayı itibariyle yavaş yavaş alım seviyelerine geldi. 2 hafta önce çok iyi alım fırsatları sundu. Hem gram altın tarafında hem ons altın tarafında. Yine 2 hafta önceki bu alım fırsatlarını kaçıran yatırımcısı bu Temmuz ayını değerlendirebilir. Düşüşler çok kalıcı olmaz ve yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor. Özellikle bu yıl yine Yılın ikinci yarısında gram altın tarafında beklentimiz 4500 lira. Ons altın tarafında da 3500 dolar ve tüm oyunu bir alım fırsatı olarak değerlendirmek lazım. Yine yurt dışı piyasalarda kapalı çarşı piyasasında gram altın TL fiyatı şu an itibariyle 4258 lira seviyesinde. Yine gram altın tarafında 2 hafta önce ciddi düşüşler vardı, alım fırsatları vardı. Yine burayı kaçıran vatandaşlarımızın bu seviyeleri alım fırsatı olarak değerlendirmesi gerekiyor. Muhtemelen tekrar 4200-4220 lira seviyesi destek konumunda. Dolar TL kuru nedenle gram altın tarafında çok düşüş beklemiyoruz. O yüzden gram altın artık alınabilir bir seviyeye geldi. Yine kripto para piyasasında yükseliş olduğunu gözlemliyoruz. Ara ara satışlar gelecek ama yine yılın ikinci yarısında kripto para piyasasında hızlı toparlanma mümkün olabilir.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet, İslam Memiş yayın konuğumdu. Kendisiyle özellikle yılın ikinci yarısında altın ve dövizdeki hareketlenme nasıl olacak onu konuştuk. Kendisi gümüş detayına da değindi ve para piyasalarındaki son durum buydu diyelim ve sözü tekrardan merkeze bırakalım.